Üç bin dört yüz lira ya. Ya üç bin dört yüz lira. Bir ons altın. iki bin dokuz yüz yirmi dolar. Yemişim ben bunun, memişim. Yemişim lan verisini. Veri odaklı niye hareket ediyorsunuz? Bugün işte Amerika'dan böyle gelecek veriler var. Bu gelecek veriler e, piyasalarda çok büyük abondeneye neden olacak kritik veriler değil. İsmini anmaya değmez. Ama öyle piyasa, öyle bir çöküş var ki piyasalarda, kriptolarda, Uzak Doğu, Asya Pasifik borsalarında, Trump'ın sözleriyle Amerika Birleşik Devletleri'nde neler oluyor, neler oluyor. Bak işte böyle elinin körü oluyor. Şimdi belki yani bir alım fırsatı, belki bakın artık yani istiyorum bir alım fırsatı gelse, bir alarm videosu çeksem, ben de mücadele ediyorum, ben de istiyorum. Lan oğlum bir indirim gelse mevcudu satma, üstüne ekle. Yani nedir abi ya? Ya her gün biz bak dansöz de çıkartmıyoruz. Hep aynı şeyi gelişmelere bağlı olarak indirgeyip basitçe anlatıyoruz. Makro iktisat dediğin olayı en basite mikroya saatliklere çekiyoruz. Bu iş emek istiyor. Dünya takibi istiyor. Öngörü istiyor. Bu Trump'ın daha çok edecek şeyi var. Fiziki olarak elinde altın tutanlar Trump'ın politikalarına güvensin. Şu madem para finans konuşuyorsun. Dünyada da bu kadar garip şeyler olacak diyorsun. Bu garip şeyler geliyor. La oğlum bu daha başlangıç diyorsun. Şimdi de altına güvenmeyip neye güveneceksin? Oğlum altını anlatmayıp da onun yanına hem altını koyup fondu borsaydı, şeyindi fondaydı, konutlu piyasaydı şu. Lan oğlum konut piyasası ile ilgili beni benden video istiyorsunuz. Tamam. Konut piyasası onu da çekeceğim. Tamam peki. Siz verin like'ları, konut piyasasını da gireceğim. Bu denli <clears throat> yirmi dört saatlik süreç içerisinde yaşanan büyük depremlerin ons altın üstünde yüzde bir buçuk hatta iki gibi aşağı yönlü baskı ya neler olması lazımken ons altın teknik olarak iki bin dokuz yüz doların üstünde. iki bin dokuz yüz doların aşağısında bir rakam var. iki bin sekiz yüz yetmiş üç dolar saatlikte geldi. on beş gün önce geldi. iki bin sekiz yüz yetmiş üç bölgesi ons bacağında gelirse içeride fiziki gram altın alırsın. Beni yurt dışından, Kenya'dan, Mozambik'ten, Londra'dan, Washington'dan izleyenler. Siz de ons bacağıyla altın alırsınız. Bu kadar.
İçeride gram altının en büyük destekçisi politikalar nedenli e, sert olursa olsun, adaletsiz de olsa doların bir adaleti olacak altına. Bunu bilinçli olarak yapacaklar. Daha durun bakalım. Rezervasyonlar Mart ayında böyle kıpırdanıyor. Mart'ı, Nisan'ı var. Yani dolarda bir otuz sekiz hareketi bekliyoruz. Bu önümüzdeki haftaki Mart ayındaki işte faiz indiriminin hemen ardından bir otuz sekiz rakam. Bilinçli yükseltecekler. Ya ama şimdi böyle alengir malengir devam. Altın tutar, dolar bazında değer katar, kur, örnek verecek olursak bir kilo hıyardan da ucuz. Bir kilo hıyar markette nokta atışı yapıyoruz. Biz üç harflileri falan hepsini geziyoruz. kırk dört lira, kırk beş lira. Lan bir dolar otuz altı lira. Ya. O yüzden panik yapma, stres yapma. Sen fiziki olarak elinde altını tuttuğunda zaten bedavadan dolar da tutuyorsun. Neden tek başına dolar tutuyorsun? Değil mi? Ve ihracatçılar falan yangın, figan. Yani bunu yükseltecekler. Trump'ın da dün yaptığı ve piyasaları alaşağı ettiği, uzak doğu piyasaları büyük yaralar verdi, kripto piyasaları büyük yaralar verdiği ortamda ons altında bir miktar alım bölgesi gelebilir diyorum sadece. Lan oğlum nereden alınır? Ben aklımca bir yerden alır alarm videosu çekerim. Sen kendi aklını kullan. Benimkisi yatırım tavsiyesi değildir. Benimkisi tecrübeyle sabittir. Dolayısıyla abone olursan, beni beğenirsen, ulan abone de olma, beğenme de. Samimiyetimi seviyorsan mecbur bildirimleri açacaksın. Dolaylı yollardan abonem olacaksın. Alarm videom garantisi yok. Ama bir, bir, bir az bir indirim. Bu. Tamam mı? Budur yani. Bu depreme ons altın iki bin dokuz yüz dolar üstündeki saatliklerle cevap veriyor. Aşağıda iki bin sekiz yüz yetmiş üç dolar rakamı gelmediği sürece kılımı kıpırdatmam. Öyle bir rakam gelirse ben alarmı yapıştırırım. Benim şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Gram altına güvenin, fiziki olarak tutun. Tercihtir. Ben fiziki severim, gerçeğini severim. Gümüşe güvenin, fiziki tutun. Hakan Ali Şahin'e abone olun. Altından korkmayın. Bu gelişmeler karşısında da ürkmeyin. Bugün kimse altını ağzına almaz, gündemi değiştirir, alengir malengir, isyan videoları, şunlar bunlar. Boş ver. Kısada nette net, altına güven, gerisini merak etmesin. Öptüm sizi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Acil bir durum olur. Vallahi çekerim yani, sıkıntı yok ama şu anda zamanım yok. Anca bu kadar çekebildim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.